Serçinli çift tam kırk yıldır hayatlarını balıkçılık yaparak geçiriyor. Aynı yastıkta, aynı kayıkta tam kırk yıl. Anadolu Ajansı Musa Ölmez'in haberi.
Söke'nin Serçin Mahallesi'nde ömürlerinin kırk yılını birlikte geçiren Ayşe ve Mehmet Özbaşı çifti, kayıkla açıldıkları Bafa Gölü'nde balıkçılık yaparak geçimlerini sağlıyor. Ekmeklerini balıktan çıkaran Serçinli çift kırk yıldır birlikte kürek çekiyor. kırk yıldır aynı yastıkta ve aynı kayıkta. Çalışkanlıkları ve birbirlerine olan sevgilerini ortaya koyan tavırlarıyla dikkat çeken çift kırk yıldır birlikte kürek çekiyor. Gölün hemen yanındaki mütevazi evlerinde yaşayan iki çocuk sahibi çift günün ilk ışıklarıyla yola koyuluyor, öğleye kadar balık avlayan Ayşe Özbaşı, günün kalan zamanını ise ev işlerine ayırıyor. Eşinin görevi ise avladıkları balıkları satmakla devam ediyor. Ayşe ve Mehmet Özbaşı çifti gençlere de örnek olmayı sürdürüyor.
Bu işe devamlı hani kaç seneden beri hani ta askerden geldik, ondan sonra bu iş gaya kaldık. Ondan sonra ağ yaptırdık. Bağlıya iki kişi hanımla başlıyoruz hani. Başladık.
Sevmemem. Sevmesek geçim olmaz ki ne? Her yerde bir tencere kapağını kapattın tıngıramıyor mu? Her yerde bir tıngırarsın. Ondan sonra bir şey olmamış gibi devam edersin.
Yok. Teres var. Tamam ya ana. Tabii. İki tane de oğlan vardı. Onları da everdik. Şimdi karı koca kaldık.
Oğlum sevgini, saygıyı getirdikten sonra hepsi olur gider. Onun e, tartıştığı zaman, sinirli olduğu zaman ben seslenmeyeceğim. Benim sinirli olduğum zaman o seslenmeyecek. Bu evlilik böyle yürüyor. Biz aynı sandalda da biriz, evde de biriz, işte de biriz. Bir ömür boyu da böyle mutlu gidelim.
Öğlen kadar işte. Öğlen kadar.
Ölene kadar.
Ha.
Allah sağlık versin bize.